Az önce Muslera ile konuştuk. Durumu biraz ciddi gözüküyor. Ama tabii net bir şey söylemek şu an doğru değil. Yarınki kontrollerinden sonra inşallah ciddi bir şey çıkmaz. Ama Nando sakatlandığı için de çok üzgünüz. O pozisyona gelecek olursak açıkçası maçtan sonra belki de bir yetkilinin bizi aydınlatmasını isterim ben bu konuda. Çünkü sporcu sağlığı çok önemli diyorlar. Maçın içinde de bunu yaşadık. Bir tane çok önemli bir pozisyona girecekken hakem oyunu durdurdu ve sporcu sağlığı bizim için daha önemli dedi. Çok doğru söyledi bence. Ama Muslera'nın pozisyonunda da sporcu sağlığı önemliydi. Belki onu hatırlatmak lazım hakeme. Dediğim gibi hakem öyle takdir etti. Genelde zaten son haftalarda hakemlerin takdir hakları hep aleyhimize oluyor. Muslera yerdeyken golü yedik. Aslında durdurması gerekiyordu çünkü kaleciydi yerdeki. Neden olduğunu bilmiyorum. Bence ben de sizin gibi merak ediyorum. Bizi aydınlatırlarsa çok mutlu oluruz. Söyleyeceğim bu konuda.
Metin Pekkan.
Hocam, ligde kazanamama serisi 5 maça yükseldi bu maçla beraber. Avrupa'da bambaşka bir Galatasaray izliyoruz. Ligde farklı bir Galatasaray. Ya bu aradaki uyumsuzluğun ya da o Avrupa'daki maçların ligde sahaya yansımamasının sebebi ne olabilir?
Tabii Avrupa'daki maçlar kolay maçlar değil. Onların konsantresi çok üst düzeyde olabiliyor. Biz de futbolcuyduk. Bu tür maçları çok oynadık. Aslında bunun çözümlerini aramaya çalışıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Aramaya değil de. Oyuncular çok genç aslında. Onları aslında yukarı çekmeye çalışıyoruz. Kazanılan önemli bir zaferden sonra ligin çok önemli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ama en nihayetinde oyuncu kendi hayatı da var, kendi bakışı da var. Böyle maçlardan sonra, önemli maçlardan sonra ister istemez biraz rehavet oluyor. Bugün de aslında böyle bir maç oynadık. Oyun hakimi bizdik aslında genelde ama istediğimiz pozisyonları açıkçası yakalayamadık ofansif anlamda. Daha agresif olabilirdik, daha istekli olabilirdik ama bunları tamamıyla gerçekleştiremedik.
İsim ve kuruluşu.
Bu karşılaşmadan sonra Galatasaray'ın şampiyonluktaki şansını ne kadar görüyorsunuz?
Galatasaray'ın olduğu her yerde aslında umut vardır. Matematiksel olarak bitmedikçe biz bunu kovalamaya devam edeceğiz. Tabii işimiz kolay değil. Gerçekçi olmak gerekirse hiç de kolay değil. Ama sonuna kadar bunu kovalayacağız ve devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Geçmiş olsun.
Sor.
Buyurun.
Hocam hem üretkenlik konusunda hem de bitiricilik konusunda sorun yaşayan bir Galatasaray izliyoruz bu sezon genelde, özellikle ligde. Bunun transfer dışında bir çözümü var mı sizce?
Muhakkak vardır. Hepsi birbirleri bağlantılıdır. Tabii ki transfer ihtiyacı da olabilir. Bu teknik ekibin, yöneticilerimizin beraber alacağı bir karar. Ama onun dışında bu yönde çok çalışmalarımız oluyor aslında. Çok denemelerimiz de oluyor. Hatta bu konuda eleştirildiğimiz zamanlar da oldu tercihler konusunda. Hep sürekli bir şeyler deniyoruz. Çalışmalar da yapıyoruz aslında bununla ilgili. Ama bazen ne kadar çalışsanız da elinizden bir şey gelmiyor. Ama bu dönem hep böyle devam edecek değil. Elbet oyuncularımız da gelişecek. Değişimler de olacaktır. Bununla ilgili çalışmalarımız var ama.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.